Hepinize merhabalar, ben Onur. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere Automation Car Company'de nasıl muscle araba yapılır onu göstereceğim. Ya gördüğünüz gibi ben arabayı daha önceden yaptım. Yapım aşamasının videosunu da çektim. Modifiye kısmının videosunu da çektim. Sadece bazı şeyleri düzeltmem gerekiyor. Kullandım bu arabayı aynı zamanda ve bazı şeylerde problem var. Onları düzelteceğim. Bugün videomda sizlere nasıl muscle bir araba yapılır, eski nesil bir muscle araba yapılır onu göstereceğim. Bu araba modeli kısmına geliyoruz ilk önce. Model yılımızı 1975 yapıyoruz. Yani eski model bir araba olacak. Sonra buradan şu gövde tipini seçmemiz gerekiyor. Dingil mesafesini 2.7 ile 3 arası yaparsınız ve gövde tipi coupe yaparsanız daha rahat bulabilirsiniz. Ben bu gövde tipini kullandım. 2.88'lik bir dingil mesafesine sahip. Şasiye geldiğimiz zaman ise panel malzemesini çelik kullanıyoruz. Şasi tipini monokok, şasi malzemesini galvanize çelik, motor yerleşimini önden dikine, ön süspansiyonu double wishbone, arka süspansiyonu katı aks coil yapıyoruz. Yani biraz daha gerçekçi odaklı yapıyoruz bu arabayı. Kalitesini de -9'a getiriyoruz. Sonra buradan yeni motor ailesine gelip buradan motor bloğumuzu V90 derecelik 8 silindirli bir seçeneği işaretliyoruz. Motor bloğu malzemesini dökme demir yapıyoruz. Yani yapacağımız motor V8 motor olacak. Motor hacmini piston genişliğini 92 milim, piston yüksekliğinde 101 milim yapıyoruz. Silindir kapağı ve supapları SOHC yapıyoruz. Yani üstten egzantrik yapıyoruz. Silindir kapağı malzemesini de dökme demir yapıyoruz. Kalitesini de artı 2'ye getiriyoruz. Crank tarafında ise crankımızı dövme çelik yapıyoruz. Piston kalınlığını hafifletilmiş forged yapıyoruz. Pistonları hafifletilmiş forged yapıyoruz yine. Kütleyi dengelemede harmonic damper yapıyoruz. Bunu da 80. Kademeye getiriyoruz. Kalitesini de artı 2 yapıyoruz. Sıkıştırmamızı 9.2 yapıyoruz. Kam profilini 56'ya getiriyoruz. Yaylar ve kaldırıcıları 62 yapıyoruz. Devir sınırı 6800 yapıyoruz. Kalitesini artı 2'ye getiriyoruz. Turbo şarjlı bir motor değil, atmosferik motoru olacağı için burada atmosferi seçiyoruz. Yakıt sistemini iki boğazlı yapıyoruz. Karbüratör iki boğazlı yapıyoruz. Yani enjeksiyonlu yapmıyoruz. O dönemdeki şu araba karbüratörle çalışıyordu. Bu arabayı biz karbüratörlü yapıyoruz. İki boğazlı yaptık. Konfigürasyonunu çift karbüratör yapıyoruz. Karbüratör boyutunu 82 yapıyoruz. Bu karbüratörlere eğer 3 karbüratör tek karbüratör yaparsanız karbüratörün çalışma rahatlığı gibi düşünebilirsiniz. Yani turbo şarjı nasıl biz turboyu büyütünce araba daha rahat çalışıyor, turbo daha rahat çalışıyordu. Karbüratörde de aynı durum geçerli. Eğer buradan çift karbüratör ya da tek karbüratör yaparsanız karbüratörün çalışma rahatlığı değişiyor. Atıyorum tek karbüratör yaptınız diyelim. Karbüratör daha fazla zorlanmaya başlıyor ama çift karbüratör ya da 3 karbüratör yapınca daha rahat çalışmaya başlıyor. Çok fazla boyutunu büyütmeden daha fazla performans elde edebiliyorsunuz. Emme manifoldunu orta performans yapıyoruz. Manifold boyutunu 68 yapıyoruz. Yakıtımızda kurşunlu Super 98 Zoron yapıyoruz. Kurşunsuz yapmıyoruz. Ateşleme zamanına dokunmadık. Yakıt haritasında 40 yaptım. Kalitesini artı 1'e getirdim. Egzoz manifoldunu borulu yaptım. Header size 36. Egzozu çift yaptık. Vanasız olacak şekilde ayarlıyoruz. Egzoz büyüklüğünü 44.4 milim yapıyoruz. Katalitik konvertör hiçbiri. Birinci susturucu hiçbiri.
İkinci sürücüde düz akışta yapıyoruz. Yani düz borulu bir egzozumuz olacak. Kalitesini artı 1 yapıyoruz ve motorumuz bitmiş oluyor. Gördüğünüz gibi yaklaşık 5.4 litrelik bir motordan 397 Nm tork ve 277 beygir güç ürettik. Aslında dönemindeki teknoloji farkını burada görüyoruz. Mesela son yaptığımız arabalarda daha küçük hacimlerle daha fazla güç elde edebiliyorken turbo şarjlarla eski motorlara baktığımızda karbüratörlü ve büyük hacim olmasına rağmen motor gücümüz de oldukça düşük oluyor. Burada motor teknolojisinin ne kadar fark ettiğini görüyoruz. Motorumuzu çalıştıralım. Sesine bakalım. Bu rölantideki dalgalanmayı duyuyorsunuz şu an. Duyduğunuz gibi Amerikan V8 gibi bir karaktere sahip. Yani aslında Amerikan vari bir motor yapmış olduk. Yani mantık ne? Yüksek hacim, düşük beygir ve gürültülü, karakteristik bir ses. Yani oldukça muscle, yani kaslı bir yapıya sahip ses olarak motorumuz. Güç olarak tabii ki 277 beygir az gözükebilir ama yapacağımız arabanın ağırlığı çok fazla olmayacak. Yani yaklaşık 1,5 tonluk bir ağırlığa sahip olacak. O yüzden burada 277 beygir bizim işimizi çokça görüyor. Şimdi gövde seçimi kısmından buradan biz şu görmüş olduğunuz gövdeyi seçiyoruz. Bu gövde ayarını ise şu görmüş olduğunuz bütün ayarların hepsini kopyalamanız gerekiyor. Gövde ile ilgili ayarları. Bunları eğer kopyalamazsanız olduğu gibi benim yaptığım arabadan biraz daha farklı bir yol tutuşu ve rüzgar dinamiğine sahip olabilir. Yüksek hızda daha farklı tepkiler verebilir araba. O yüzden bunların olduğu gibi geçirmeniz gerekiyor. Farklı sonuçlar almamak için. Şimdi sonraki aşamaya geçelim. Gövde kalitesinde -10 yapıyoruz bu arada. Parçalar kısmından tekerlere şöyle bir kamber açısı veriyoruz. -1 olacak şekilde. Ön tekerlere. Buradan tekerin ölçülerini bu şekilde ayarladım ben. Arka tarafın kamber açısını eksi 0,8 yapıyoruz. Yine teker açılarını şu şekilde yaptım. Yürüyen kısmına geldiğimizde sürüş tipini arkadan çekiş yapıyoruz. Arkadan itişli bir makine olacak. Şanzımanı düz vites yapıyoruz ve 5 ileri olacak şekilde ayarlıyoruz. Son hızımızı 262 yapıyoruz. İlk vites oranımızı 60 ve yayılımını 72 yapıyoruz. Diferansiyelleri clutch LSD yapıyoruz ki araba çok fazla patinaja sarmasın. Sadece tek bir tekere yük binmesin. Yani daha dengeli bir güç dağılımı olsun. Kalitesini artı 3 yapıyoruz. Sonra lastik tipinden radyal seçiyoruz. Lastik seçimini ben orta karışımı yapmıştım ama ben buradan spor karışımı tercih edeceğim. Çünkü araba çok fazla patinaja sarıyor. Patinaja sardığı için de yolda tutunamıyor ve kafadan kayıyor ya da sürekli arkadan kayma ibaresi gösteriyor. Mesela burada gördüğünüz gibi hızlanma ile viraj kavraması çok yüksek oranda değişiyor. Yani kalitesini biraz artırıyorum, yine artı 6 yapacağım. Çünkü öbür türlü olduğu vakit araba yolda tutunamıyordu. Biraz sıkıntı oluyordu yol tutuşunda. Hatta buradan biraz daha abartıp radial race de yapabilirsiniz siz. Ben tabii ki radyal spor karışım tercih edeceğim şu anlık. Lastik taban genişliği olarak ön tarafa 205 60 15 yapmıştım. Arka tarafı ise 285 45 16 yapmıştım. Yani arka tarafın lastik genişliği oldukça fazla. Ona rağmen araba çok fazla patinaja sarıyordu. O yüzden buradan spor karışım lastiği seçiyorum ben. Ki araba yolda tutunsun. Çünkü eski yıllardaki lastik teknolojisi daha kötü olduğu için doğal olarak arabanın lastikleri günümüz kadar iyi değil. O son nesil yaptığımız arabalar kadar iyi olmuyor. Ön frenleri Hava kanal disk ve bir pistonlu olacak şekilde ayarlıyoruz. Boyutunu 295 mm yapıyoruz. Tabii ki bunun kuvvetini değiştirmemiz gerekecek. Çünkü lastiği değiştirdiğim için bu gereken fren kuvvetini değiştirmek gerekiyor. Şu görmüş olduğunuz kesikli çizginin üstüne çok çıkmamak gerekiyor. Eğer bu çizginin üstüne çıkarsanız arabada ABS olmadığı için çok fazla kızaklayacaktır lastikler. O yüzden %108 bizim için gayet iyi olacaktır. Ya, arka frenlerin de kuvvetini biraz azaltıyorum yine. Öbür türlü araba çok fazla arka tekeri kilitleyip sizin arkadan kaymanıza sebep olabilir. Arabanın spin atmasına neden olabilir. O yüzden burada fren ayarını düzgün yapmak önemli ABS olmayan bir arabada. Arka frenleri kampana tek balata bir pistonlu olacak şekilde yapıyoruz. Boyutunu 285 mm'ye getiriyoruz. Balata türünü konfor olarak ayarlamıştım ben. Yani konfor olarak ayarladım biraz. 45 yapıyoruz. Kalitesini de artı 2'ye getiriyorum ben burada. Bakalım, hatta artı 1'de kalsın. Artı 1 bizim için daha iyi şu anlık. Sonra araç hasıcını yarı kapalı yapıyoruz. Aktif ayarımız zaten yok. Soğutucu hava akışını 40 yapıyoruz. Fren hava akışını 10 yapıyoruz. Kalitesini de artı 1'e getiriyoruz. Baktığımız zaman sürtünme katsayısı 0.404. Yani dönemine göre iyi denilebilir belki. Günümüz için kötü tabii ki. Koltuk sayısı olarak arka koltukları şu görmüş olduğunuz gibi küçük üçlü olacak şekilde ayarlıyoruz. Ön koltukları iki tane olacak şekilde ayarladık. İç dizaynı sportif, eğlence sisteminde standart 8 kasetli yapıyoruz. Kalitesini de artı 3'e getiriyoruz. Direksiyonu manuel rack pinion yapıyoruz. Yani hidrolik bir direksiyon yok. Tamamen mekanik bir direksiyon yapmış olacağız. Çekiş kontrol sistemi yok. Kalitesini sıfırda tutuyoruz o yüzden. Güvenliği standart 70'ler yapıyoruz. Kalitesini de yine sıfırda tutuyoruz. Ağırlığı optimizetten 65'e getirip burada yaklaşık 1419 kilogramlık bir ağırlığa sahip olacağız. Ağırlık dağılımını 20 yapıyoruz. Yani biraz arkaya doğru çekiyoruz ki çok fazla önde ağırlık olup da patinaja sarmasın araba. Yani arkadan itişli bir araba olduğu için ağırlık dağılımının arkaya doğru olması biraz daha önemli ki tutuş olsun. Yaylar progresif, amortisörler çift gaz odalı, viraj demirlerini pasif yapıyoruz. Ön kamber açısını eksi 0.2 yapıyoruz. Diğer ayarları da burada olduğu gibi ayarlıyoruz. Ama ben buradan birkaç tane ayarı değiştireceğim. Nedir o? Viraj demirlerini kısıyorum. Şu anki haliyle viraj demirleri çok fazla sert, yani gergin. Yayları da keza biraz şeyini düşürüyorum. Biraz daha yumuşak odaklı yapıyorum. Amortisörleri de yine yumuşatıyorum. Böyle ön amortisörü 2.30 yapalım. Çünkü şu anki haliyle arabanın süspansiyonları çok sert. Hiç yaylanma, hiç yana yatma falan yok. Yani biraz gerçek dışı gibi gelebilir böyle masklı bir araba için. Normalde benim bildiğim maske arabalar çok fazla sağa sola yatar. Çok sert olmazlar. Araç sürüş yüksekliğini 241 milim yapıyoruz. Şu ön viraj demirini biraz daha azalttım. Arka viraj demirini buradan kendim 100 olarak giriyorum. Ve süspansiyon ayarını bu şekilde yapmış olduk. Yatma açısı da 5.1 derece diyor. Aslında çok fazla yatmıyor. Yüksekliğini değiştirmeye gerek yoktu. Kalitesini artı 2 yapmıştık zaten. Başka yapacağımız bir ayar kalmadı. Gördüğünüz gibi arabanın boyutları bu şekilde. Buradaki verilerde ağırlık dağılımına baktığınız zaman ön %54, arka %46'lık bir ağırlık dağılımına sahip. Modifikasyon kısmını zaten yapmıştım ben. Diğer performans ögelerine bakalım. Son hızımız 262 km. 0 yüzümüz 6 saniye. Hani 277 beygir bir araba ama baktığınız zaman oldukça yüksek hızlara çıkabiliyor. Aracın ağırlığına baktığımız zaman da 1418 kilo. Maksimum G kuvvetini burada görüyorsunuz. Yine dönemin için gayet güzel bir şeye sahip. Fren mesafesi 45 metre. Yine dönemi için oldukça iyi. Başka böyle Dikkatimizi çeken bir şey var mı? Belki aerodinamik olarak arkanın yere bastığım kuvvetini artırabiliriz. Parçaları ekstra olarak. Şuraya bir tane spoiler çıkıntısı eklersek şunun gibi. Şöyle ekleyelim. Buradan 3 boyutludan biraz açısını verelim. Hatta bunu biraz daha böyle aşağı doğru çekebilirsek daha iyi olur. Şöyle rengini de arabanın rengiyle aynı olsun. Ayar olarak da şu görmüş olduğunuz ayarları yaptım. Çok bir şey değişmedi aslında. Pozisyon olarak şu farların biraz üstüne doğru koydum sadece. Şimdi aero kısmına gelelim. Ön kanat, arka kanat açısını ayarlayalım biraz. Şimdi araba arkadan itişli olduğu için yüksek hızlı arkadan kayma refleksi gösteriyor araba. O yüzden arkanın yere bastırma kuvvetini arttırmak gerekiyor biraz. Zaten buradan gördüğünüz gibi sportiflik değeri artıyor biraz artırınca. Şöyle arkası dengede kalacak şekilde bunu biraz ayarladım. Şu anki ayar ideal gibi duruyor. Arkanın ağırlığı çok fazla azalmıyor. Son hızımıza bakalım şimdi. Son hızımız virajın maksimum G kuvveti aynı. Son hızımız ise 255 kilometreye düştü. 7 kilometrelik bir düşüş oldu. Fren performansı aynı. Hatta frenlere bakalım. Aynen, fren performansımız aynı. Ekstra bir şey gerek yok. Baktığımız zaman araba bu şekilde arabayı ayarlamış olduk. Ekstra en son bir spoiler ekledik, o kadar. Baktığımız zaman ayrıntılı istatistiklerde sportiflik olarak tutum olarak bir sıkıntımız var. Yine tutuş olarak çok iyi olmadığını gösteriyor. Süspansiyonlar daha çok konfor olarak olduğunu gösteriyor. Burada başka da gösterebileceğim ne var? Yakıt tüketimi 23 litre olduğunu yazıyor. Ve başka göstereceğim bir şey yok. Şimdi siz arabanın yapım aşamasını izleyeceksiniz. Modifikasyon kısmını izleyeceksiniz. Yapım aşamasını ben genelde yayınlamıyorum ama isteğe bağlı yayınlayabilirim belki. Şimdi siz modifikasyon kısmını izleyin ve ben de oyuna geçip arabayı test edeyim. İyi seyirler.
I'm just calling to say I'm to say I'm just I'm just calling to say I.
To say I was.
Evet, oyuna geçmiş bulunmaktayım. Gördüğünüz gibi araba bu şekilde bir yapıya sahip. Arkadan kara dumanlar çıkıyor gördüğünüz gibi. Sanki dizel bir arabayı kullanıyormuşuz gibi kara duman çıkıyor. Kullandığımız yakıttan dolayıdır diye düşünüyorum. Farları bu şekilde yanıyor arabanın. Sinyaller de şu şekilde yanıyor. Arka farlar da bu yerle yanıyor. Tabii ki belli olmuyor. Baktığınızda fren de belli olmuyor. Geri vites belli oluyor. Oyunun sesini biraz kısacağım. Bana çok fazla geliyor. Ve gördüğünüz gibi arabanın sesi böyle çıkıyor. Rölantide bir dalgalanma durumu var. Tork grafiğinden maksimum kaç tork verdiğini görebiliyoruz. Şimdi arabayı test edeceğim. Süspansiyon testi yapmayı düşünmüyorum açıkçası. Havalanma testi de yapmayacağım. Araziye de sokmayacağım arabayı. Çünkü bu araba sportif bir muscle araba aslında. Hani her ne kadar süspansiyon spor odaklı ayarlamasak da yine de bu tip yerlerde test etmeyi düşünmüyorum. Yine 0-100 hızlanması yapacağım. İşte geyik testi yapacağım. Ondan sonra çarpışma testi yapar mıyız? Çarpışma testi de yapmayız. 0-100 hızlanması, fren testi ve son hız testi yaparım. Ondan sonra videoyu kapatırım. Bu arabayı sizinle de paylaşmayı düşünüyorum. Baktığımız zaman yine patinaja sararak kalkıyor araba. Ama tutuşu artmış hakikaten. Hani önceki halinde çok fazla arkadan kayma şeyi gösteriyordu araba. Arkadan kayma durumu oluyordu. Bunda yine biraz kontrol edilebilir olmuş. Gayet şu an dengeli bir şekilde virajı dönüyorum. Fren olarak da yine ABS olmadığı için kilitliyor tabii ki. Şimdi biz drag pistinin 0-100'ümüzü yapalım. Şöyle ayarlayayım arabayı. Devrimi 4500 sabitliyorum. Ve 100 oldu. 150 iken bırakacağım. Ve panik fren yaptık. Drag pistinde tabii ki tutuş fazla olduğu için ABS ihtiyaç olmadı. Kızaklamadan durabildi araba. Şimdi biraz slalom da yapalım. Şöyle arabanın dinamiğini görelim biraz. Ya drag pistinde olmasına rağmen gördüğünüz gibi öyle çok yalpalanmıyor araba. O lastiğin tamamen tutuşuyla alakalı bir durum. Baktığınız zaman gayet dengeli bir şekilde döndü orayı. Şimdi gerçek yolda bir fren testi yapalım. 100 km hıza gelelim. Ve fren yaptım. Ayağımı biraz frenden çekerek yaptım. Yani tamamen dip fren yapmadım ve 40 metre durabildik. Hafif kızaklamayla gayet iyi tutuş sağladı bu. Şimdi son hız testi yapalım. Bir de son hızdayken arabanın dinamiğini görelim. Nasıl olacağına bakalım. Bakalım arkayı verdi mi? Verdi.
Gayet güzel. Şu an yan verdik arabayla. Şimdi son hız testi yapalım. Arabanın hızlanması iyi bu arada. Hani 277 beygir gibi gidiyor gibi hissettirdi bana şu an. Şöyle bir fren yaptık. Yine 4 teker kilitledi tabii ki. Belki biraz daha geniş tabanlı lastik kullansak daha iyi durabilir. Yine aynı fren gücüyle ama ona gerek yok şu an. Şimdi bir son hız testi yapalım. Biraz fazla patinaja sardı. Evet, 200'e yaklaşıyor. Gayet güzel hızlanıyor aslında. Sonuçta sürtünme katsayısı fazla arabanın. Ve devir olarak da güzel devir çeviriyor. Arabayı yaparken hem tork odaklı hem de güç odaklı ayarlamıştım ben motor pistonlarını. Tabii o motor kısmında bahsetmeyi unuttum. Çünkü piston genişliği 92, piston yüksekliği de 101'den yani oldukça aslında tork odaklı motor diyebiliriz. Baktığımız zaman 250'ye geldik. Fabrika verisi son hızı 255'ti. Bakalım. 255'i gördü rahatlıkla. Aynen 255'i gördü, hatta daha da ilerliyor. Arkada spoiler olmasına rağmen ilerleyebiliyor. 260'ı görürsek bir panik fren yapacağım. Ve panik fren yapıyorum. Eğer 260 hava hızı da 260 olursa yapacağım. Evet, 261'de tıkandı araba Kanran verisi olarak. Havadaki GPS hızı da 259 oldu yazıyor ve 260 oldu. Panik fren yaptım. Tabii ki tüm tekerleri kilitlediği için şu an çok doğru bir durma yöntemi değil. Yani frenler yorulmadan durduk. Tamamen lastik sayesinde durduk. Fren izini görüyorsunuz. Kaç saniye durdum bilmiyorum. Şimdi tekrardan bir hızlanalım. Hatta böyle bir 60, böyle 80'deyken bir basalım. 3. vites. Sabitledim hızımı 80'e. Bastım. 160'a kadar basalım mesela. Ve 160. Gayet iyi hızlanıyor araba. Tutuş olarak bakalım. Çok fazla arkadan kaymıyor. Yani biraz arkası açılıyor ağırlık dağılımından dolayı ama yine iyi tutunuyor. Mesela bakalım şu an 205'te dönebiliyoruz. Böyle sağa doğru döndüğümüzde de yine dönebiliyoruz. Çok fazla kayma sesi de çıkmıyor arabadan. Gayet iyi. Dengeli yapmışız yani biraz. O spoiler eklemesek ama bu kadar olmazdı. Yine arkadan kayardı araba. Bakıyoruz yine sağ sol hamlelerde öyle çok fazla arkasını şey yapmıyor. Şöyle son hıza gelelim tekrardan. 250'de tekrar panik fren yapacağım. Bu sefer lastikleri kilitlemeden yapmaya çalışacağım. Bakalım.
Ve lastikleri kilitlemeden yaptım. Kaç saniye çıktı bilmiyorum tabii ki. Onu ben videoda kontrol edeceğim. Araba bu şekildeydi. Gösterebileceğim başka bir şey yok arabayla ilgili. Oldukça güzel bir araba oldu benim fikrim. Yani beklediğimden daha iyi hatta. Çünkü ilk yaptığım halinde çok iyi değildi. Çok fazla kontrolsüz araba. Çok fazla sağa sola yalpalıyordu, kayıyordu, drift atıyordu, spin atıyordu. Ama şu anki araba gayet iyi. Şöyle bir fotoğrafını çekeriz ileride. Ben arabayı açıklama kısmında ya da yorumlara linkine koyacağım. Siz de arabayı indirip kullanabilirsiniz. Video ile ilgili bahsedeceğim başka bir şey kalmadı. Videoyu burada sonlandırıyorum. Yani arabanın her şeyini göstermedim tabii ki ama yeteri kadar gösterdim. Video like ve yorum atmayı, kanalda abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.